Burada çok önemli bir şeye dokunacağım ben çünkü. <clears throat> Ben 2007'de bypass oldum. 3 damar değişti.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. 2018'de iki tane stent takıldı ikinci krizimde ve One More'la tanıştım. Antalya'da şirketin kampı vardı. 500 kişiye yakın insan vardı. Böyle bir ekibe sahibiz ve 6-7 tane doktor vardı. O da arkadaşım da Murat Bey'di. Aynı zamanda birebir yanımda olan Sibel Hanım oradaydı. Nilüfer Hanım oradaydı. Birebir yaşadığım deneyim. Yani ben 3. krizimi yaşadım, ölmüşüm. 14 kez eks olmuşum. Doktorların yerinde ve anında müdahale etmesiyle %25 çalışan kalbimi hastaneye götürüyorlar. Ameliyata hazır vaziyetteyim. Doktorlar diyor ki Akdeniz Üniversitesi Kardiyoloji bölümüne. Orada yattım. 32 gün yoğun bakımda kaldım. Ya bir sene önce. Diyor ki biz bunu ameliyat edemeyiz. Siz çok güzel hazırlamışsınız. Hastanenin kapısında geçirseydi bu krizi biz kurtaramayız.